Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, bugün Oxford International Brighton'dayız. Sizin için okulu dolaşmaya geldik ve okulla ilgili hem görüntüler hem videolar alacağız. Aynı zamanda okul yetkilisi Gerrard Bey ile röportaj yapacağız birazdan. Kendisi bize okul hakkında bilgilendirmelerde bulunacak. Şimdi okula geçebiliriz. Bu videolar çok önemli arkadaşlar. Bu videoları izleyerek gitmeden önce okulu görebilir, okul hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda güzel bilgilendirmeler de oluyor, tavsiyeler oluyor. Nasıl İngilizcenizi daha iyi geliştirebilirsiniz, neler yaparsanız daha hızlı ilerler gibi. Bunları tavsiye ederim. Fiyatlandırmalar ve seçenekler hakkında her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. En uygun fiyatlandırmalar ve en güncel promosyonlar hakkında size bilgi seve seve veririm. Şimdi okulumuzu dolaşabiliriz. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brighton'dayız. Bir diğer okulumuzu dolaşıyoruz. Oxford International. Okul yetkilisi Gerrard Bey ile birlikteyiz. Kendisi şimdi okul hakkında bize bilgi verecek. Thank you so much, Gerrard, for accepting us, for welcoming us.
Pleasure. Absolute pleasure.
It's beautiful school. So can you a little mention school and the nationalities? Yes.
Absolutely. Well, we are here in Brighton. We're just a couple of meters from the beach here in Brighton. And we have this big school on 4 floors with 8 classrooms. And we have a mixture of students here at the moment, some students from South America, from Saudi Arabia, from Italy, from Germany, from Russia, and of course students from Turkey as well.
Turkey.
And they're all welcome here to come and study with us in Brighton.
Okay, thank you so much. Evet, bu okul hemen yani 10 metre, 20 metre ötede deniz var. Denize çok yakın. Brighton'dayız. Brighton'da ve büyük restoranların, kafelerin olduğu bir yerde. 4 katlı bir binadan oluşuyor. Farklı ülkelerden gelen öğrenciler var. Brezilya'dan, Almanya'dan, İtalya'dan ve tabii ki de Türkiye'den, Latin Amerika, Uzak Doğu'dan ülkeler var. Gelen öğrenciler var. Güzel bir mixture oluştuklarından bahsetti. Yani farklı farklı ülkelerden öğrencilerin olduğundan bahsetti. Yes. And about the courses?
Absolutely. So the courses that have, normally we have the morning courses. So each day class would start at 9 o'clock, go from 9 until 10:15 with a little break, and then from 10:30 till 12:15 there. And that is the standard kind of English courses that we do. And then you can do the extended courses as well with class in the afternoon from 1 o'clock until 3:30 as well. So yes, so intensive courses as well.
3:30. Yeah.
So it's up to you. At the moment, most students just do the morning classes with us. Very small classes, the maximum of 15 students per class. We've got very experienced teachers, all native English speakers who are very good, have worked at the school for many years, and they want you to really enjoy your studies, but also improve your English and just have a great experience here in Brighton.
Native speakers. Yeah, great. Okuldaki kurslardan biraz bahsetmesini istedim. Kursların sabah kursları ve öğleden sonra kursları var. Sabah kursları standart kurslar olarak geçiyor. 9 buçukta 9 9 muydu? 9. Is it 9 o'clock? Was it?
9 o'clock, yes. We start at 9 o'clock.
9 o'clock, yeah. Sabah kursları 9'da başlıyor, 10 çeyreğe kadar. 10 çeyrekten 15 dakika mola verdiklerini, sonra 10.30'dan tekrar 12 çeyreğe kadar kurslar devam ediyor. Bunlar standart sabah genel İngilizce kursu diye geçiyor. Haftada 20 saatlik program. Ondan sonra öğle tatili. Eğer öğrenciler yoğun bir programa kayıt olmuşlarsa ondan sonra saat 1'den başlayıp öğleden sonra programları öğleden sonra da kapsayan programlar olduğunu söyledi. Buradaki kurslar öğrencinin aslında isteklerine göre de şekillenebiliyor. İşte IELTS alabilir ya da sınav İngilizcesi alabilir veyahut da özel konuşmaya yönelik veyahut da işe yönelik kurslar olabilir. Ve öğretmenlerin hepsinin ana dili İngilizce olan, native dediğimiz ana dili İngilizce olan öğretmenler olduğunu, hepsinin tutkuyla işlerini yaptıklarını, gelen öğrencilere İngilizceyi öğretmek için büyük motivasyon sahibi olduklarını ve deneyimli olduklarından bahsetti. This school is 30 years old, right? Yeah, it's a...
Correct, yes. It started in the early 90s with this old historical building here in Brighton, but very, very close to the city centre and lots of lovely cafes and restaurants nearby.
Yeah, great. Okul 30 senelik mi diye sordum. 30 senelik bir okul. Dolayısıyla tecrübe ve bilgi birikimi de var. Tam Brighton'ın yani merkezde değil, merkeze yaklaşık bir 10 dakika yürüme mesafesinde ama daha güzel. Yine burada kafeler, restoranlar, bir hub bölgesi. Öğrenciler hemen yemek yemek istediklerinde karşıya restoranlara geçebiliyorlar ve denizde hemen 10 metre, yaklaşık 20-30 metre aşağıda. Yes. And how about the IELTS courses, the exam preparation courses?
Yes, depending on your level, we support all our students. So we meet and we have regular tutorials with our students and checking on their progress and what they can work from. We have a conversation club a couple of times a week and meetings with their teachers as well. And if a student wants to progress and do the IELTS course, then we have that course running as well. And they can sign up for that, and we can work intensively for them to take the IELTS exam as well.
Yes, IELTS exam.
Yes.
Evet. Burada özellikle IELTS almak isteyen çok öğrenci olduğu için onlar hakkında biraz daha bilgi istedim. Özellikle üniversiteye başvurularında olacak öğrencilerin IELTS almak isteyenler için ekstra öyle bir ekstra kurslar açtıklarını ve de ekstra eğitmenlerle ders programı oluşturabileceklerini, oluşturabildiklerinden bahsetti. Böylelikle hızlı bir ilerleyiş sağlanabildiğinden bahsetti. Yes, and also the accommodation.
Absolutely. Yes, we have a dedicated housing manager here in Brighton, and we have some great contacts with local host families. So if you want us to arrange accommodation with one of our host families on a bed and breakfast or a full board basis, then we can do that for you, no problem at all. Normally the course starts on a Monday, so we normally say to the students, move in on the Sunday for the course to start on the Monday. We also have contacts with a couple of different student residencies close by as well, both within 10 minutes walk of the school. It's a little bit more expensive, but if you want more private facilities, ensuite facilities, and so on and so forth, we have that option as well.
Yeah. Biraz da konaklamadan bahsetmesini rica ettim. Burada okulda sadece konaklamayla uğraşan bir takımının olduğundan bahsetti. Sadece konaklamayla öğrencilerin konaklama ihtiyaçlarını gidermek için uğraştıklarından bahsetti. Aile yerleştirmesi yaptıklarını veyahut da eğer isterse öğrenciler yurt konaklaması da yaptıklarından bahsetti. Aile yanı konaklamaları self catering dediğimiz, yani kendiniz yemek ihtiyacınızı gideriyorsunuz veyahut da half board veyahut da full board dediğimiz yarım pansiyon, tam pansiyon şeklinde. Yarım pansiyon sabah kahvaltı ve akşam yemeği, full board dediğimiz tam pansiyonda sabah, öğle, akşam yemeklerini içeren bir seçenek olmuş oluyor. Bunların hepsini ayarlayabildiklerini söylüyor ve öğrenciler için özellikle çalıştıkları yurt konaklamasında çalıştıkları yurtların 10 dakika yürüme mesafesinde olduğunu, ya bu da tabii ki büyük bir kolaylık. Hemen yurt konaklamaları bu arada biraz daha pahalı olabilir ama özellikle yani kendi başına kalmak isteyen, biraz daha özel bir yaşantısı olmak isteyenler için bir tercih kaynağı olabiliyor. Yes, and social activities.
Absolutely, social activities. Every week we have a different social program, so which we share. All the students are welcome to sign up for that. So whether we go and play beach volleyball, we play football in the park, we whether do the cinema outings or theatre outings, or further afield, we go to see the Seven Sisters Cliffs, or we go up to the aquarium or to the 360 Tower. And we also work with a local company that provides day trips. So whether you want to go to Stonehenge or Cambridge and so on, you could do that as well. And we're also very close to London. It's just 1 hour by train from London, direct service from Brighton. So that is very, very good for the students if they want to explore by themselves.
Very easy. Yeah, perfect. Sosyal aktivitelerden de biraz bahsetmesini rica ettim. Çünkü sosyal aktiviteler çok önemli arkadaşlar. İngilizceyi sadece sınıf içerisinde değil, dışarıda kullanarak da geliştireceğiniz için sosyal aktiviteler önemli. Bunlara katılmanız gerekiyor. Buranın, Brighton'ın bir şansı hemen dediğim gibi aşağıda plaj var. Öğrencilerle beraber bu programları düzenlediklerinden bahsetti. Mesela plajda voleybol veyahut da futbol veyahut da Brighton'ın özel gezilecek yerlerinden Seven Sister Cliffs var.
Yes.
Seven Sister Cliffs and yeni kurulan i360.
Seven Sisters, very famous. Yes.
This is 2017, I think, right?
Yes, it's a view.
2000 View, yeah. 2017'de kurulan i360 diye geçiyor. Büyük bir kule. Dileyen öğrencilerle oraya gidebildiklerinden. Tabii ki farklı farklı sosyal aktiviteler. Aynı zamanda burada özel bir firmayla da çalıştıklarından bahsetti. Bu özel firma gezi programları düzenliyor. Öğrencilerine indirimli tabii ki de katılabiliyor. Buradan Cambridge'e veya Stonehenge'e, aynı zamanda Londra buraya çok yakın. Bir saat tren mesafesine direkt trenle öğrenciler gidip Londra'da bir hafta sonu geçirip tekrar dönebilirler. Güzel imkan sunuyor. Thank you so much. I think it's great to be here and to see the school firsthand.
You are most welcome.
Thank you so much. Yes.
Please come and see us soon in Brighton.
Brighton. And one last question.
Of course.
What would you suggest the students from Turkey to come here and to learn English? What would you recommend them? What should they do to improve better and faster?
I mean, you come along here. I mean, if you come here and you stay with the host family, all our host families are very friendly. And so it's not just in the classroom. It's when you go home in the evening, they will talk, they will ask questions. You will constantly be practicing your English and you'll make some great friends within the school from all over the world.
Interact.
And it's a full kind of immersion of English all the time. And we will take care of you, look after you, and make sure that your English improves and you can go back to Turkey and tell your friends how great it is in Brighton.
Progressing. Great, thank you so much. Son olarak da arkadaşlar, teşekkür ettikten sonra son olarak gelmek isteyen öğrencilere, gelmek isteyen kişilere ne tavsiye edersiniz dedim. Hani İngilizcelerini daha iyi ilerletebilmeleri için. Tabii dikkat ederseniz herkesin söylediği şey aynı. Sadece burayla yetinmeyip dışarı çıktığınızda konuşmanız, işte eğer aile yanında kalıyorsanız aileler dedi çok iyi, çok sıcak aileler, özenle seçtiğimiz aileler. Onlarla konuşabilirsiniz. Burada arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Çünkü farklı farklı ülkelerden geliyorlar ve onlar da tek ortak diliniz İngilizce.
Ve diğerleri de buraya gelen öğrencilerin de amacı o İngilizce konuşmak, İngilizcelerini ilerletmek. Dolayısıyla arkadaşlıklar kurabilirsiniz, dışarı çıktığınızda insanlarla konuşabilirsiniz. Yani İngilizcenin içinde olup İngilizceye 24 saat maruz kalacaksınız. Kendinizi kapatmadan yeni olan şeyleri denemelisiniz. Bu şekilde İngilizce ilerliyor. Gerrard Bey'in burada bir de eklediği size burada dikkat ediyoruz. İngilizcenizi ilerletmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Böylelikle Türkiye'ye döndüğünüzde arkadaşlarınıza da bizi ve Brighton'da yaşantıyı tavsiye edebilmeniz için dedi. Thank you so much. We appreciate you welcome us. Yes.
Absolute pleasure.
Thank you so much. Great.